Herkese merhaba arkadaşlar. Bugünkü videomuzda sizlerle beraber ETİKET TOFAŞK oynamaya devam ediyoruz arkadaşlar. Bu arada arkadaşlar kanalımıza abone olup like atmayı unutmayalım arkadaşlar. Channel'ı tıklarsanız arkadaşlar yeni videomuzdan ilk siz haberdar olsun arkadaşlar. Bu arada arkadaşlar ben Hasan Hüseyin Epic Nam diye Epic Hasan 23 arkadaşlar. Yeni güncelleme özel arkadaşlar. Bugün 26 Mart Salı. Bugün bakayım çarşamba 27. Perşembe 28, Cuma 29, Cumartesi 30, Pazar 31. Bugün 26 Mart Salı. Bu video 31 Mart Pazar günü yayınlanacak arkadaşlar. Yani tam bir haftayı dolduruyoruz arkadaşlar. Yani bugünden ha. Doldurduk yani rahat rahat gidiyoruz. Şimdi buradan oyna diyelim. Yani var ya. Kusura bakmayın arkadaşlar, size yanlış bir bilgi verdim. <clears throat> Bu video bugün 26 Mart Salı. Bu video 1 Nisan Pazartesi günü yayınlanacak arkadaşlar. Şimdi online mı desek? Yok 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 yok. Bari Türk odalara girelim giriyorsa. Atahan. F. Bu ne be? Single player şehir be. Şehre menü. Yani bak ben bunu bu oyunu öğretemedim. Yani ben böyle bir şey göremediğim için yani. Ne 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 ne. Aha 100, 120, 140. 140 olmadı daha şimdi 140 olmadı. Bir türlü 140 olamıyoruz çünkü sağa sola vuruyoruz. Birazdan gebereceğiz. Etimiz budumuz ortaya çıkacak. Aha suya bak. Bakayım dış kameradan. Aa vallahi yan muavin kamerası da var. Ben muavin kamerasından bakarım vallahi.
Garaj. B, B, B. Biraz daha modifiye edelim yani. Yani paramız yeterlisi. <laughs> Reis 37. 37 nerenin? 35 İzmir, 36 A, B, C, Ç, D, F, Q, M, Ş, K, H, I, J, K. Kırklareli. Ondan sonra Kırıkkale, Kırklareli, Kırıkkale, Kırıkkale aynen herhalde. 36, 36. Kırklareli herhalde 37. Single player'de beni kötü etti. Vay be, ne kadar uzun reklamdı arkadaşlar o. Hatta oluştur, oluşturma. Oluşturma, Allah rızası için oluşturma. Atanın Mert'inki de dolu. Adam. Bu buralardan gitme vakti arkadaşlar. Bir daha video çekmiyorum. Ve kanalımı satıyorum. Ve yalan. Ama ben bir şey göremiyorum. O mandalinalar yüzünden, hep balinalar yüzünden. Araba sağlam değil mi? Sanki hasar alıyordu bunda ya.
Sanki öyle bir hasar aldı ki araba. Yok, hasar almamış. Acaba Türkiye var diye mi? Türkiye. Toprağına taşı Türkiye. Toprağına taşı Türkiye. Wahoo! Yani ben balinalar yüzünden bir takla bile ne atamam. Ben muavin koltuğundan da iyiyim. Kardeş. Yani buradan yol o kadar da güzel görünmüyor ama iyi. Aha, şoföre bak, elinde tesbih. Kollarında demirler. Kolunu camın önüne koymuş. Aa. İsim giriniz.
Eyvah elmalar mandalinalar gitti. Bak başımıza gelenler. Ben bu mevsim mandalinanın tadını çok sevmiştim de. Ben mandalinasız yaşayamam. Manav amca lütfen o mandalinaların hepsini bana sat lütfen, ne olur ne olur. Ben muzlu da çok severim. Ananasın tadını hiç bilmiyorum da ananasın da tadını öğrenmiş olurum. Mandalinler gitti, bak başımıza gelenler. Yani mandalinim olurdu da hep böyle olurdu. Evet arkadaşlar, bugünkü videonun sonuna gelmiş bulunuyoruz. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın, sevgiyle kalın, sevgiyle kalın, iyi kalın. Ailenize kalın, huzurla kalın. Hoşça kalın.